Evet sevgili öğrenciler, Şeref Hoca ile Kolay Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğru ile bir parabolün durumları, birbirine göre durumları. Yani bir doğru ile bir parabol koordinat düzleminde kaç farklı şekilde bulunabilir? Bununla ilgili konuyu öğreneceğiz ve örnekler çözeceğiz. Şimdi iki doğru denklemi ve parabol denklemi verildiğinde biz birbirlerine göre bunların durumlarını belirlerken şöyle yapacağız. Doğru ve parabol denklemlerinde y'yi yalnız bırakıyoruz. Yani y eşittir şeklinde yazacağız. Doğru ve parabol denklemlerini ve ikisini birbirine eşitleyeceğiz. Bu yalnız bıraktığımız y'leri. Elde ettiğimiz ortak denklem x'e bağlı denklemler gelecek. Bu denklemleri deltasına bakacağız. Delta dediğimiz neydi? Denklemin b kare eksi 4ac'siydi. Daha önce öğrenmiştik bunu. Eğer ki deltası bulduğumuz b kare eksi 4ac sıfırdan küçükse doğru ile parabol kesişmez diyeceğiz. Şurada olduğu gibi. Deltayı sıfır buluyorsak doğruyla parabol birbirine teğettir diyeceğiz. Üçüncü olarak da deltayı sıfırdan büyük buluyorsak, pozitif buluyorsak doğru ile parabol iki noktada kesişir diyeceğiz. Burada olduğu gibi, teğette burada olduğu gibi. Yani kısaca y'yi yalnız bırak, elde edilen iki denklemi birbirine eşitle. Hepsini bir tarafa topla, elde edilen ikinci derece denklemin deltasına bak. Olay bu. Hemen bir örnek. Fx eşittir x kare eksi x artı 2 parabolü ile y artı 3x eşittir 6 doğrusunun kesim noktalarının absisler çarpımı kaçtır? Az önce öğrendik. Y'leri yalnız bıraktıktan sonra bu zaten y demekti. Yani y eşittir x kare eksi x artı 2. Diğerinde y eşittir şeklinde yazarsam doğru denklemini eksi 3x artı 6 olur. Şimdi bunları birbirine eşitliyorum. X kare eksi x artı 2 eşittir eksi 3x artı 6. Düzenliyorum. Hepsini bir tarafa topluyorum. Artı 2x yapar. Eksi 4 yapar. Eşittir 0. İşte doğruyla parabolün ortak denklemi bu. Ne diyor? Kesim noktalarının absisler çarpımı. Yani bu denklemin kökler çarpımı sorulmuş arkadaşlar. Kökler çarpımı. Uzun uzun kökleri bulup çarpmaktansa ben 10. sınıf konularından kökler çarpımının yani x1 çarpı x2'nin c bölü a olduğunu biliyorum. C eksi 4, a da yazılmamışsa katsayısı 1'dir. Cevabım ne oldu arkadaşlar? Eksi 4.
Başka bir örnek. Y eşittir x kare eksi 8x artı 7 parabolü. Y eşittir 2x artı 5 doğrusuna teğet olduğuna göre a kaçtır? Teğet olduğuna göre demiş. Yani y'leri yalnız bırakıldıktan sonra zaten öyle verilmiş. Birbirine eşitlenen denklemler düzenlendikten sonra elde edilen ikinci derece denklemde eksi 10x artı 2 eşittir 0 olduğuna göre a kaçtır demiş ama bizim sorumuzda a yok arkadaşlar. Siz görebildiniz mi? Göremediniz. Çünkü yok. Bunu silin. Buraya bir tane a ekleyelim biz. Hangisine gelsin a? Delta eşittir 0 olacak değil mi? Soruyu düzenleyelim yani. B kare eksi 4ac diyelim. 2 gelmiş ya buraya. Şu 2x artı a olsun şurası arkadaşlar. Soruyu düzenliyoruz. Gözden kaçmış demek ki. Tekrardan devam ediyoruz. Y eşittir x kare eksi 8x artı 7 parabolü. Y eşittir 2x artı a doğrusuna teğet olduğuna göre a kaçtır? Yine x kare eksi 8x artı 7 eşittir 2x artı a dedikten sonra x kare eksi 10x artı 7 eksi a eşittir 0 şeklinde düzenlendikten sonra teğet dediği için delta 0 olmalı. Delta'yı 0'a eşitliyorum. B kare eksi 4ac. B eksi 10. Eksi 10'un karesi eksi 4 çarpı a 1. C 7 eksi a eşittir 0 olmalı. Burası 100. Eksi 28 artı 4a yapar. İçeriye dağıttım 4'ü. Eşittir 0. Buradan 4a eşittir. 100'den 28 çıksak 20 çıktım 80 72. Bu tarafa attım eksi 72. Her iki tarafı 4'e böldüm. A eşittir eksi 18 olur cevabımız arkadaşlar. Soruyu düzelttik. Soru bu şekilde olacak. Bu ikisi birbirine teğet olması için y'leri yalnız bırakıldıktan sonra düzenlenmiş olan denklemde delta 0 olmalı dedik. Buradan a'yı eksi 18 bulduk arkadaşlar.
Başka bir örnek. Y eşittir x kare eksi 2 parabolü ile y eşittir x doğrusunun kesim noktalarından biri nedir demiş. Kesim noktaları nasıl bulunacaktı arkadaşlar? Y'ler yalnız bırakıldıktan sonra elde edilen denklemler birbirine eşitlenir. Düzenlendikten sonra kökler bulunur. Eksi 2 ile 1 çarptım, eksi 2 topladım, eksi 1 doğru. Köklerden birisi, yani kesim noktalarından apsisin birisi 2 çıkar. Diğer apsiste eksi 1 çıkar. Noktalarından birini sormuş. Bir tanesini bulalım. Apsisi ne olanı bulalım? 2 olanı bulalım. Apsisi 2 ise ordinatı bulmak için denklemde x gördüğüm yere 2 yazacağım. 2'nin karesi eksi 2 eksi 2'den 4 eksi 4 eşittir 0. Demek ki bu x kare eksi 2 parabolüyle y eşittir x doğrusu 2'ye 0 noktasında kesişirlermiş. Diğer kesiştikleri nokta da eksi 1'e kaç olduğunu hesaplamadık. Bir tanesini sormuş. Biz de bir tanesini bulduk arkadaşlar. Ben böyle çözüp geçiyorum. Siz anlamadığınız yeri geri alıp durdurup tekrar izleyip devam edeceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Başka bir örnek. Fx eşittir ax kare artı 8x artı 4 parabolü x eksenini kesmediğine göre, x eksenini kesmediğine göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X ekseni demek bizim y eşittir 0 doğrusu demek değil midir? Evet. Bu hangi eksen? X ekseni. Y eşittir 0. Bu da bu. Yani y'leri eşitliyorum. Ax kare artı 8x artı 4 eşittir 0. Denkleminin deltasına bakıyorum. Kesişmediklerine göre, yani y eşittir 0 doğrusuyla x ekseniyle kesişmiyorlarmış. O zaman delta küçüktür 0 olmalı arkadaşlar. B kare eksi 4ac'den, yani 8'in karesi eksi 4 çarpı a çarpı 4 küçüktür. Pardon, küçüktür 0 olmalı. 64 eksi 16a küçüktür 0 olmalı. 16a bu tarafa gitsin. Büyük oldu tabi 64'ten. Her iki tarafı 16'ya bölelim. A büyüktür 4 olur arkadaşlar. A 4'ten büyük olacak. Ne sormuş? A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. 4'ten büyük en küçük tam sayı 5'tir arkadaşlar. Cevabım 5. Diyoruz.
Parabol ve doğrunun birbirine göre durumları ile ilgili konumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunları tekrar başa alıp dinleyin. Soruların çözümünü izlemeden önce soruları ayrı bir kağıda yazın. Kendiniz çözmeye çalışın. Çözemediğiniz yerde videoyu tekrar başlatın. Oradan izleyin. Böyle böyle bu işi öğreneceksiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.